Evet arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün annemle birlikte karışım challenge yapacağız. İlk olarak buradan çekeceğiz arkadaşlar. Sonra hangisi gelirse bunlardan alacağız. Kaplarımız burada duruyor. İlk annem başlasın.
Ne yapacağım?
Çekeceksin anne. Açık şeffaf. O bu arkadaşlar.
Ne yapacağım? Bir tane alıp
Bu ev arkadaşlar. Hepsini koyacaksın anne.
hepsini. Ha, tamam.
Evet, böyle koyacaksın. Ama kendin koyacaksın. Evet, şimdi sıra bende arkadaşlar.
Tamam.
Şöyle açıyorum. Açamadım. Mavi 3 diyor bakın. Şöyle. Burada maviler var arkadaşlar. Üçüncüsünü alıyoruz. Bakın böyle. Koyuyorum. Koydum. Arkadaşlar bir şey düştü. Şimdi annemle sıra. Stres çarkı diyor. Stres çarkı kutusu yani. Bu şeyin altında. Süngerin altında anne. Aç.
Ay, çok sıkıymış bu.
Evet. <laughs> Arkadaşlar açamadım. Hem onun altında.
Bu mu?
Bir sürü var orada. Evet arkadaşlar, dövme çıktı. Böyle başka yok. Bir ben açıyorum. Evet, altın diyor bu yani arkadaşlar. Böyle konfeti. Evet, annemde sıra. Cici bici pembe arkadaşlar.
Bu mu?
Evet, o. Ne var acaba, ben de unuttum arkadaşlar.
Bu ne?
Bant. <laughs> Şimdi ben ay arkadaşlar bozdum. Evet arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Cici bici mavi diyor. Bunda da değişik böyle şeffaf kağıt gibi şeylerden var. Ben de bilmiyorum bunları arkadaşlar. Sonra annem de bunu uzun diyor arkadaşlar. Uzun bu. Yani ismi verdik. Onu da bunun altında.
Niye onun altında ya?
İşte
Oo.
İp.
Evet arkadaşlar, sonra ben alıyorum. Mavi bir. Biraz bir çok kendine yazmışım. Bakın yine mavi. Bana hep maviler geliyor. Yani ikinci kez mavi geldi. Burada böyle pembe şeyler var. Güzel şeyler de. Anneminki doldu, benimki daha çok az. Çünkü anneminki hem küçüktü hem de bir sürü şey geldi. Tencere.
Eyvah.
<laughs> Evet, evet.
Bu mu?
Evet arkadaşlar, su.
Hepsini mi dökeceğim?
Evet, hepsini döküyorsun. Evet arkadaşlar. Şimdi sonuncuyu ben çekiyorum. Hangisi kaldı? Mavi 2 arkadaşlar. Maviler bana geldi. <laughs> Evet, bakın böyle beyaz kağıt var. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşürüz.